Manisa'nın Yunus Emre ilçesi Karaali mahallesindeki 4 kilometre uzunluğundaki sulama kanalına bırakılan sanayi atıkları canlı yaşamının yanı sıra binlerce hektar büyüklüğündeki tarım arazisine zarar veriyor. Sulama kanalının rengi sanayi atıkları sebebiyle maviye döndü. İhbar üzerine bölgeye giden yetkililer, mahsullere ve üretilen bu ürünlerden yiyecek kişilerin sağlığına zarar verecek olması nedeniyle kanalı çiftçilerin kullanımına kapattı. Tarlalarda binlerce ton ekin susuzluktan dolayı zarar görürken kanaldan yayılan kötü kokular bölge halkının yanı sıra hayvan sağlığını da olumsuz etkiliyor. Bölgede insanlar kokudan dolayı evlerinden dışarı çıkamıyor. Manisa Valiliği'nin talimatıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ve Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü işbirliğiyle sulama kanalını kirleten tesislerin tespiti için de çalışmalar başlatıldı.
Özellikle hafta sonlarında saat 9.30'da şey salınıyor buraya. Sanayi atığı salınıyor. Bu net. Bunu anlamak için kimyager olmaya da gerek yok. Kokudan belli. Ya illa birileri ölmesi mi gerekiyor bu köyde? Onu da bilmiyorum. Neden bu köye bu kadar eziyet ediyorlar?